Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Derin'in yerine ben geldim arkadaşlar bu videoya. Bu arada benim adım Esmeray. Merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evimizi tanıtacağız arkadaşlarımızla birlikte. Arkadaşlar böyle evimiz şu anlık. Evet, hemen başlayalım. Ayşegül gel. Hayvanlarımızı gidelim. Tam, tamam geliyorum. Hop. İlk önce şuraları toplayalım. Evet, ben bunu alayım ilk öncelikle. Hemen nereye koysam buraya. Arkadaşlar bakın. Hop zıpladım. Hop indim. Bu burada kalsın en iyisi. Ben burada biraz yatmaya karar verdim. Çok yoruldum onu taşırken. Ben de aynı şeyleri aynı yere koyayım. Aa, ne kadar ağır oldu. Hop. Ya da buradan buraya atlayayım. Yok, olmadı. Ha, buraya atladım. Buradan buraya. Hop yere atladım. Evet, burası iyi. Gel bakalım sen de benimle. Evet. Bugün sesimde bir tuhaflık var. Sürekli gidip geliyor sesim. Yasemin hadi gel, uyku vakti geldi. Hadi yat. Ben de biraz dinleneyim. Hop. Hadi sen biraz git. Tamam. Ay kaydım. Evet. Aa, kapı çaldı. Kargom geldi. Teşekkürler. Kolay gelsin. Ah, yeni sipariş, yeni sipariş ettiğim biberonum geldi. Hop. Hemen açayım. Ay kafam. Aa, ne güzel. İlk önce alıp şunu şuraya koyayım. Aa, bu da uçuyor. Burada kalsın. Bunu da yeni biberonlar, eski biberonlarımın yanına koyayım. <sighs> Ayakkabılarımı da giyeyim. Rahatsız etmeye başladı. Onu giyindim. Bunu giyindim. Ah, ayağım burkuldu.
Arkadaşlar pek giyinemiyorum. Derincim yardım eder misin? Tabii ki de lol. Ay adın Esmeray. Tabii ki de. Siz burada biraz dinlenin. Ben de arkadaşlara tanıtayım. Ay kafam koptu. Koyayım ben. Bunlar siz yatın. Merhaba. Pisi benim adım. Pisicim yerine geç istersen. Hayır, tacımı takar mısın derim bana. Tabii ki de. Yerine alabilirsin. Süslü, gel bakalım sen de. Sen biberonunu al. Bak, Esmeray bunu sana almış, bana söyledi. Teşekkürler Esmeray. Bir şey değil. Bebeği de alayım biraz. Öyle daha güzel, daha rahat bir yere koyayım. Burası iyi. Biraz sallansın burada. Evet, şimdi ben bunları yerine koyayım kızlar. Evet, evet. Ben koltuğu sizin için taşıyayım. Evinizi düzenleyeyim. Kalkın kızlar. Ben bunu ilk önce koyayım buraya. Kızlar kalkın. Şuraya yatın biraz. Evinizi yeni düzen katıyorum. Bunu buraya koyalım kızlar. Burası poşet dolabınızdı sanırım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olun. Arkadaşlar bu bu bölümün devamı gelecek. İkincisini çekeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekleyelim. Abone ol tuşunu basarsanız videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.